Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barak Kusala Barabar arkadaşlar bu sefer Barbar Brawl Stars'ta karakter çıkınca çıldıran çocukların kaçıncı bölümünden hoş geldiniz arkadaşlar. Bilmiyoruz. Bir yıl önce bu seri bitmişti. Bir yıldır bitmişti. Biz tekrardan çekmeye başladık. Yepyeni bölümünden hoş geldiniz. Evet. Yeni bir karakter çıkma videosunu izleyelim. Video beğenirsiniz, devamı gelir. O zaman videomuza geçelim. Bir de Clash of Clans'ın yeni bölümü gelecek yarın arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Seveceksiniz. Artık Clash of Clans, Brawl Stars, bir de böyle teknik videolar gelecek. O zaman hemen videomuza geçelim. Video geçmeden önce like atmayı,
Çocuğun eli öyle güzel ki bas.
Aynen. Arkadaşlar karakter çıkmayacak muhtemelen.
Aç.
Hacım ya. Şu kutular kaldırdılar ya.
Arkadaşlar.
Oyun gerçekten şey düştü.
Arkadaşlar videomuzun da burada sonuna geliyoruz.
Düştü abi ya.
Görüşmek üzere, bay bay.
Crow çıktı. Abi ciddi misin sen? Crow çıktı. Crow çıktı arkadaşlar. Crow.
Anladık lan.
O bir şaka yapıyorsun. Crow çıktı.
Megalon'da bir tane karakter varsa iyi olur.
Crow çıktı.
İnşallah verir.
Sen ciddi misin?
Lan verdi işte sana.
Efsanevi. Hadi canım ya.
Ne oldu?
Abi Crow çıktı. Efsanevi çıktı. Arkadaşlar. Abi bunu Montaj Stars. Beni görüyorsan al abi. Arkadaşlar Mortis geldi. Çok bekliyorum.
Ananı abi bence onu nasıl çıkardın?
Mortis çıkardı arkadaşlar. Arkadaşlar Mortis çıkardım.
Aga. Bir de 3 gizemli, şu anda 10 tane gizemli var neredeyse.
Arkadaşlar. Mortis.
Bilmiyorum, belki de 10 tane gizemli var.
Mortis.
O 3 yıl önceki videolar bunlar net.
Teşekkür ederim Supercell.
3 yıl az değil arkadaşlar. Yani bir bayağı bir gün yani. 1000 gün falan. Bir şey değil kanka. Bunu sevmezsin. Biri kötü.
Oha!
Benim gözümde kötü. Ben oynayayım bir.
Oha!
Bu arada arkadaşlar bir dakika. Brawl Stars videoları gelmeyecek. Çünkü telefonu kaydı açınca ele giriyorum. Kayıt kendi kendine yok gidiyor yani. Bunun şeyin yorumları yazın yapayım. Çünkü gerçekten bugünden beri onunla uğraşıyorum. Kaç tane video girdim. Hepsi boşuna çıktı. Yani abi diyelim birinci dakikadasın. Ele giriyorum. Gidiyor kayıt. Yani çok saçma bir şey. Eskiden olmuyordu. Telefonda hatta bir tane video vardı. Seme aldığım videosu. Orada yoktu. Şimdi ne oluyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Lütfen bunun şeyini bilin arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi geçelim.
Oha!
Arkadaşlar.
O yüzden bu telefonu yani bir çözüm yoksa telefonu değiştireceğim.
Videoda bir çıktı. Göster. Çok istediğim şeydi.
Ya da ya biraz
Bonusta.
ve
Bileyim. Ve sizlerle. Sen de çıkardın değil mi? Sen de çıktı. Sen de çıktı. Sen de. Süper sen. Oha! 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 Yok ama! Yok ama! Oha! Abi tane çıktı yok. Oha abi! Abi
ben şok. <laughs> Böyle bağırdılar ya, şey oldum, durdum kaldım lan valla. Lan Tara, lan Tara öyle güzel karakter de yani o kadar iyi değil yani.
abi!
Gizemli ama. Güzel yani. Güzel karakter de.
Oha!
Çok en güçlü karakter değil yani. Güzel ama.
Oh my god!
Kötü karakter diyen malın tekidir.
Arkadaşlar tara çıktı. Tara çıktı, gerçekten kafayı yiyeceğim. Abi kafayı yiyeceğim, tara çıktı. Abi tara çıktı, yemin ederim Eren.
Ya arkadaşım bir önce yani bilekten abartıyorsun.
Eren gel Eren, çıktı çıktı. Tara çıktı oğlum, tara çıktı. Eren izleme oğlum, izleme, tara çıktı. Oha abi. Oha abi.
Trabzonlu 61 plakası.
Oha abi. Oha.
Evet, başlayalım.
Ne? Oha Bibi çıktı.
Evet, savaş kutusundan yine Bibi çıktı.
Bibi çıktı.
Bu video hep Bibi anasını satayım. Bir efsanevi çıkmıyor ki. Tek güldüren şu beni ya.
Bir daha açıyorum o zaman ben. Aa, Genie!
Aa bak bu iyi işte, bu iyi.
Arkadaşlar Genie çıktı. Helal olsun. Genie'yi çıkarttık. Genie'yi çıkarttık.
Cini güzel.
Hoppidi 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 hoppidi. Genie çıktı. Genie arkadaşlar videomuz coştu.
Ben o kadar çok sevinmezdim. Birazcık bağırırdım. Ya yapmayayım şimdi. Birazcık bağırırdım. Aga be, Pem'in eski hali bu muydu lan?
Arkadaşlar Pem çıktı. Videoda Pem çıktı.
Aga be, biz eskiden böyle oynuyormuşuz.
Arkadaşlar videoda Pem çıktı.
Hiç güzel değil. Gerçekten hiç güzel değil.
Beni de koyun arkadaşlar şeye.
Yeni oyun daha iyi.
Boş neylerdir onlardır çıldıranları.
Bak yeni oyun neden iyi? Çünkü grafik şeyinden iyi.
En çok Piper ve Crow istiyorum. Bastım.
Ama eski oyun da iyiydi ya.
Ama Penny'e de razıyım.
Kutuların gitmesi işte çok kötü.
İkimiz. Oha Carl! Vallahi koydum Carl'ı. Carl bebeğim. Carl. Hey dostum Carl. Karıl karıl. Karıl karıl. Carl. Carl. Carl.
Ya da önce şuradan başlayayım. Bir tane açtım. Cini! Cini çıktı!
Aa, iyi.
Arkadaşlar Cini çıktı! <laughs> Cini çıktı, Cini çıktı. Boş ver babaanne. Cini çıktı arkadaşlar. Cini, Cini, Cini. Her videoda karakter çıkarıyorum arkadaşlar.
Odayı babaannesi bastı lan.
Çok güzel oldu bu. Ne çıkıyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne çıkıyor?
Babaannesi bastı anasını valla.
Bibi geldi! Bibi geldi! Bibi geldi! Bibi geldi!
Gözünü seveyim.
Gözünü seveyim.
Bibi geldi.
Güzel güzel güzel. Helal.
Arkadaşlar.
Tebrik ediyorum kardeşim seni.
Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum, şu an kuduruyorum. Arkadaşlar hemen bir maç atalım. Abi benim.
Yaşa.
Oo, ben çıktı. Oo, ben arkadaşlar.
Oo, oo, ben çıktı. Ah.
Bir destanlı savaşçı. Destanlı savaşçı. Pem çıktı. Pem. Pem çıktı. Pem. Pem pam pam. Pem çıktı arkadaşlar. Pem pem.
Oğlum biz eskiden ne malmışız ya. Şu an şunu anladım. Eskiden ne malız ya. Şimdi o çocuğa şey yapmak istemiyorum. Eskiden ki çocukken malmışız ya, yapmayayım. Ben çünkü böyle mal şeyler yaptığım için ben de malım yani. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu serinin gelmesini istiyorsanız like atmayı, hala kanala abone olmayı, şunu görüyor musunuz? Olmayı unutmayın. Beğeni de atın, abone de atın, yorum da atın. Şunu bir çözüm bulalım çünkü Brawl Stars'ta güzel bir video fikirlerim var. Güzel videolar gelebilir. O yüzden videoları kaçırma. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.